Geldi.
Evet komutanım. Onur iki su deposuna ben tuttum. Daha yeni geldim ya.
Komutanım bu niye tutmuyor?
Senaryo okuyorum. Sonraki sahnede sözlü rolüm var komutanım.
Vay. Ne diyeceksin?
Kaçın!
Bu mu lan?
Evet. Nasıl ama komutanım? İyi olmuş mu? Çok çalıştım.
Süpermiş. Oscar alırsın artık.
Ne alırım?
Babayı.
Oha Tosun. Naci.
İçine etti mi filmi be? Oh! Özür dilerim komutanım, sizi görmedim.
Ne o Ferit? Kim bastı ayağını?
Şu film işi canımı sıkıyor komutanım ya. Ya Türkiye'de başka yer mi yok film çekecek? Hadi çekiyorsun, oynatacak başka kız mı bulamadın?
Ne sızlanıyorsun oğlum? Kız arkadaşını görüyorsun bu vesileyle işte.
Tabii benimle birlikte bütün alay görüyor ama.
Olacak o kadar. Güzele bakmak sevaptır.
Ne diyorsun lan sen? Senin boğazını keserim lan!
Rahat durun. Rahat durun.
Karargah bölüğü. Onbaşı Mehmet. Ne psikopat oğlum, ne firarisi ya? Ya Cemal ne dalga geçeceğim. Neydi abicim adamın adı? Hamza Delipınar. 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 Hamza Delipınar. Abi niye boş bırakıyorsunuz oğlum adamı? Yandı abicim askerliğin. Neyse tamam. Tamam ben Kerim Asteğmen'e söylerim tamam. Tamamdır.
Ne oldu Mehmet?
Nizamiye çavuşu. Yeni getirdikleri psikopat mıymış, er miymiş, neymiş o kaçmış.
Ne diyorsun? Ferit, söyle arabayı hazırlasınlar.
Emredersiniz komutanım.
Siz de şu nöbet işini halledin çabuk.
Emredin komutanım.
Al sen tutuyorsun nöbeti.
Hadi hayırlı olsun.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Siz niye kaçıyorsunuz? Cevap ver asker! Şuraya bak.
Levent.
Çiğdem.